Merhabalar, bu videomuzda telefondan interneti dağıttığımız zaman karşılaştığımız bazı sınırlamaları, kısıtlamaları nasıl ortadan kaldırabileceğimizi öğreneceğiz. Birinci olarak telefondan interneti dağıttığınız zaman başka bir yerden, başka bilgisayardan veya başka bir telefondan internete girememe durumu olabilir. Bunun sebebi normalde telefondan internete girdiğiniz zaman TTL'niz 65, time to live 65 ama siz başkasına dağıttığınız zaman o 64'e düşüyor ve bu durumda tespit ediliyor. Şimdi komut sistemini açıyorum. Burada ping atarsam kendi bilgisayarıma 127.0.0.1. Normalde telefonlarda 65 TTL, bilgisayarda ise 128. Bakacak olursak benim bilgisayarda şu an 65, yani ben sanki telefondan giriyormuşum gibi oluyor. Çünkü ben 65'i sabitledim bunu. Dolayısıyla internete sanki telefondan giriyormuşum gibi oluyor şu an. Peki ben bu sabitlemeyi nereden yaptım? Bunun için Registry'e girmem lazım. Regedit yazıyorum. Kayıt defteri düzenleyicisi. Burada Local Machine'e giriyoruz. Daha sonra sisteme giriyoruz. Daha sonra Current Control Set. Current Control Set içinde Services ve burada TCP/IP'yi bulmamız gerekiyor. TCP/IP içerisinde Parameters var. Buraya girdiğimiz zaman burada default TTL'i ondalık olarak baktığımız zaman 65 yapmamız gerekiyor. Eğer daha önceki varsa onu silmeniz gerekiyor. Siliyoruz. Ve daha sonra yenisini oluşturuyoruz. Yenisini oluşturmak için de keyword 64 bit değerini kullanıyoruz. Ve buraya TTL, default TTL yazıp ondalık değerine de 65 yazıp kaydediyoruz. Ben de oluşturduğum için onu siliyorum. Böyle yapıldığı zaman daha sonra bilgisayarı yeniden başlattığınız zaman TTL'nizi 65 olarak göreceksiniz. Birinci basamaktaki işlemi yapmanıza rağmen bazı dosya indirmelerinde de sınırlamalar getirilmiş olabilir. Mesela şimdi BitTorrent web sitesini açarsam ve buradan BitTorrent file'ını indirmeye çalışayım. Sistem içi indirme. BitTorrent Classic indireceğim. Ücretsiz indir. Basic ücretsiz. Hemen indir. Buradaki indirme hızı çok yavaş. Görüldüğü gibi 13 dakika, 12 dakika falan yazıyor. Ben herhangi bir anonymizer kullanırsam ve bunu indirmeye çalışırsam herhangi bir web sitesine giriyorum ve adresi buraya yazıyorum.
Şimdi bu web sitesi üzerinden indirmeye başlıyorum. Şu an bir önceki indirmeye başladığım görüldüğü gibi 2.6 inmiş şu ana kadar. Daha açık bir şekilde şöyle görebiliriz. İndirilenlere bakacak olursak bu bir sonraki indirdiğim benim görüldüğü gibi saniyede 100 kilobayt falan indiriyor. Bir önceki ise saniyede 3-4 kilobayt. Aradaki farkı görüyoruz. Yani dosya indirmede eğer bir sıkıntı varsa herhangi bir anonymizer veya proxy web sitesi veya VPN kullanabilirsiniz veya Tor Project kullanabilirsiniz. Öyle bir hizmeti kullanarak dosyanızı daha hızlı bir şekilde indirebilirsiniz. Telefondan internet dağıtıldığı zaman diğer bir problem de torrentlerden dosya indirirken karşılaşılıyor. Burada da hız görüldüğü gibi saniyede 5 kilobayt, 6 kilobayt civarlarında oluyor. Bu büyük dosyaların indirilmesi için çok uzun bir süre gerekiyor. Şimdi bunu hızlandırmaya çalışacağız. Öncelikle biraz indirme yaptıktan sonra bunu durduruyoruz ve daha sonra ayarlara giriyoruz. Ve öncelikle BitTorrent'e girelim. BitTorrent'teki bu seçenekleri kaldırıyorum. Ve aynı zamanda giden kısmını zorlu seçeneğini seçiyorum. İkinci olarak da band genişliğini hız sınırı seçeneklerinden transfer aşımına hız sınırı uygulayı seçiyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra torrent'i başlatıyorum. Şimdi hızla bir kontrol edelim. Görüldüğü gibi hız şu an artmaya başladı. Saniyede 5 falandı. Şimdi 600-700'e çıktı. Evet, görüldüğü gibi hızda büyük bir artış oluyor. Tabii ki bu şu anki, yani Ocak 2001 tarihi itibariyle bu yöntem şu an çalışıyor. Ama tabii ileride nasıl olacak bilemiyoruz. İşte bu kadar. Bu videomuzda telefondan dağıtılan internette bulunan bazı sınırlamaları ortadan kaldırmaya çalıştık. Eğer videom size faydalı olduysa kanalıma abone olup videomu beğenerek bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi çalışmalar.